Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizde sadece kaymalar oluşuyor. Modelimizin her bir örneği yedi ilmek üzerine kuruluyor. yedi ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi yirmi bir ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim yirmi üç ilmek ördüm. Ben bu şekilde üç dişli haraşo ördüm ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıramızı sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Modelimize zemin oluşturabilmek için. Hiçbir işlem uygulamadan sıramızı sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıramızı sıra sonuna kadar ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Birlikte topladık. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. yedi tane ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu bir sonraki model için, kaydırmalı model için zeminimiz. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. beş tane ilmeğimi birlikte alıyorum.
Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıramı sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem uygulamadan bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Hiçbir işlem uygulamadan sıramızı sıra sonuna kadar düz olarak öreceğiz. Bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz düz olarak. Modelimizin arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde sıramı sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem uygulamadan modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya başlıyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizdeki buradaki işlemi buraya geçireceğiz. Burada yapmış olduğumuz işlemleri de başına ve sonuna aynı şekilde yapacağız. Yani modelimizde kayma oluşacak. Kaymalı modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. yedi tane ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. beş tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. yedi tane ilmek ters örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıramı sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Hiçbir işlem uygulamadan sıramızı sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzüne tekrar modelimizi kurmaya başlıyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi ilk başta kurduğumuz gibi tekrar kuruyoruz. Aynı sistemde. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. beş tane ilmeğimi birlikte alarak topluyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, beş ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz ve modelimizin ön yüzüne modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıramı sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bir üst sıradaki modelin zeminini oluşturmak için hiçbir işlem uygulamadan sıramı sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Modelimizin arka yüzünü ters olarak örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi yine aynı şekilde bu kaydırmalı modelini kuruyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. yedi tane ilmek ters örüyorum. yedi tane ilmeğimi ters ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, beş ilmeğimizi birlikte alıyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, yedi tane ilmek ters örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Kaydırmalı modellerinde aynı şekilde ikişer defa kurduk. Modelimiz birbirini tekrar eden bir model. Sadece modelimizde bu şekilde yerler değişiyor, kaymalar oluşuyor. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.